Hepinize merhaba arkadaşlar. PESçiler kanalına hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi bu yeni videom, yani yeni videom <laughs> iki defa tekrarladım sözü. Mallığa bak. Neyse, bildiğiniz gibi bu yeni videom PES kanalımda. Biliyorsunuz zaten PES videoları çekeceğim ve bilgilendirme de olacak. Yani öğrendiğim kadar size PES'te bilgilendireceğim. İlk önce size kadromu göstereceğim. İlk videoda daha çok şeye girmek istemiyorum. Mesela çok oynamak istemiyorum. Etkinlik falan filan oynamayacağım online maç. Bir iki klasman atarız. Bir tane klasman atarız. Video sonlandırırız. Bu ilk videom olduğu için. İlk önce size kadromu göstereyim. Bence kadrom yani normal yani. Benden iyi olanlar var da ama benimki de normal yani. Düşük olsa da ama normal. Göstereyim. Gördüğünüz gibi kadrom bu. Şurada Romario var. Bu Barcelona kartı. Burada Mbappe'miz var 101. Burada Barak'ımız var. Barak bu. Burada Sergio Oliveira var. Göstereyim, tanıtayım size. Burada Hongul var. Hongul. Burada Berry'miz var. Burada Sancho'muz var. Sancho zaten bilenler bilir. Güzel bir oyuncu. O şeyde Manchester United'da. Burada Kehrer galiba. Onun soyadını bilmiyorum. Puyol'umuz var. Puyol. Burada Beckenbauer'umuz var. Ve efsane kalecilerden Mr. Ryan galiba. Bilmiyorum. Ryan. Bu kaleci süper kaleci yani. Baktığımızda görüyorsunuz farkındalığı, yakalamalı hepsi 96 ve hız hızlanması bayağı iyi. Yani kalecinin hız hızlanması kötü ama bunda bayağı iyi ve şey, bu uzanma var ya, denge falan filan, dengesi falan filan güzel bence. Yani kaleci olarak bir kaleci. Kafası da güzel. Gayet esnek bir kalecimiz var. Takımımız Barcelona. Yani bilenler vardır. Yedeklere bir bakalım. Burada Traore var. Bu daha bir seviye daha Haller'imiz var. Daha Traore full <laughs> diyemiyorum. Mesela burada Rahmani mi bilmiyorum okunuşu. Muhammed Salah'ımız var. Ben Muhammed Salah'ı genelde burada kullanıyorum. Şu anda Sancho çıktığı için Sancho 91 oynaması gerekiyor. 89 oynuyor ve şu bir tanesi efsanevi göstereceğim. Efsanevi altın top burada 84 oynuyor ve full oynuyor. İstiyorum bunu koyayım ama koymak da istemiyorum. Yani siyah top kadro. Şurada Falcon var kalecimiz. Bu da normal güzel bir kaleci. Yani. Ama buna baktığımızda bunun özellikleri daha da kötü.
Ve fiziksel durumu 3 mü? Bunu silerim. Burada Rondon'umuz var. Ve gerek Jimmy Tiber falan filan çok gerekmiyor. Şurada kadro dışına bir bakın. Böyle iki tane şeyim var benim. Bir dakika. Menajerlerimi göstereyim. Bir tane menajerim var. 4-3-1-2. Bunu ben aldım. Ve hoşuma gitmedi. Yani nasıl böyle bilmiyorum. 4-3-1-2. Bunu bana çok önerdiler ama bizimkilerin oynanışı diyorum. Oynanış kötü. Kötü oynuyorlar bak. Mesela şurada Carlos gerekiyor. Carlos'un yok. Carlos'u da çıkarmak isterim. Yani bayağı istiyorum. Sancho'nu böyle alsak yine de kötü oluyor. Ama ben size şunu öneriyorum. 3-2-3-2. Bak bu. Çok güzel menajer kendisi. Ve oyuncu pozisyonların göbek yapacağım bunu. Göbek normal, şunu kim aldı buraya? Neyse şimdi bunları ayarlayayım. Hadi bir klasman geçelim.
Ve gerisi zaten güzel. Mbappe şunu şekilde yapalım.
Şöyle kalsın. Değişmek gerekmiyor. Şöyle bir ne diyordum ben? Ben bütün şeyleri bitirdim şurada. Bütün her şeyi aldım ben. Bir 150 binlik şey açtım. Legendary 150 bin GP'lik. Bir tane efsanevi değil, iki tane efsanevi çıktı. Bir tane altın top efsanevisi, bir tane de Puyol. Normal Puyol. Ben Carlos'u çok bana şu anda kadromu gördüğünüz bende full mor kart. Yani full derken de şeyler, efsaneviler de var. Neyse <laughs> biraz. Efsaneviler de var ve derken Barcelona United geldi. United ne? Barcelona United. Barcelona United. Bu arada bunlar gerçek insan, onu söyleyeyim. Barcelona United ne ya? Ne alaka?
Basıyoruz. Bunlar gerçek insan olduğunu söyleyeyim. Botlar olsaydı zaten Barcelona'nın kendi kadrosu.
Ve bunun ismi değişmiş. Barcelona United koymuş. Manchester United lan o. Ve Aubameyang'la başlıyoruz. O başladı. Beckham. Beckham. Iniesta. Şöyle Romario.
Yemedi. Sancho geliyor şu anda, Sancho koşuyor iyiymiş bilmiyorum. Romario koşuyor. David Beckham. Bizimkiler yemedi.
Lionel Messi'ye. Ortada Puyol var. Puyol. Hadi Puyol. Aubameyang attı. Aubameyang iyi bir oyuncu, onu söyleyeyim. Yani söyleyeyim derken siz bilirsiniz yani. Ben
Romario. Bırak.
Koş. Mbappe'nin koşusu.
Gel gel. Gönder gönder Hongul ya, Hongul ya. Yetemedin ya. Kaybedeceğiz galiba. Benim oynanışım kötü, onu size söyleyeyim. Çok da kötü değil de. Neyse, videoya başladığım için heyecanlandım. İlk video genelde.
Başka kanallarda da tanıyabilirsiniz. Sadece sesini duymadım. Mesela GKM, GKM kanalı. Mesela OC kanalı, Rafa kanalı.
Aha, Gavi, bizim Gavi. Ben Gavi isterim çıkarmak da. Ha tamam. Kalecisi kötüydü. Farkındalığı. Gavi ben seviyorum. David Beckham da güzel. Iniesta da güzel. Herkes güzel. Lionel Messi'nin zaten mor kartla veriyordu, ben çıkaramadım.
Kalacağım da ama neyse.
Livramento ve şey ceza sahası değil mi? Aynen. Puyol. Şu oldu dirse. Vuramayacağım galiba bu gol. Onu söyleyeyim mi? Beckenbauer'umuz. Sancho ve golden geçiyordu ki bizim Puyol kurtardı. Mr. Ryan ekran değişimi fake atacağım.
Geri gidiyorum.
De gelecekti ki Sergio Ramos kaptı. Jordi Alba. Alaba mı? Alba lan. Romario ve Livramento. Pasları çok iyi lan bunların. Oyuncuların pasları çok iyi. Ve ben alıyorum. Ceza sahasına ben çıkardım. Ve topu ben alıyorum. Nasıl bir şey yani bu? Hadi hadi Livramento ya. Livramento ya. Mbappe'nin koşusu yavaşmış. Yavaş değil de 99 ikisi de. Prosta. Koşamıyor. İlk başladığında koşamıyor. Niye? Herkes
Öyle oluyor zaten. Koşamıyorlar. Aga ben niye zorluyorum ya? Bırakayım maçı gitsin. Heyecanlandım bu arada onu.
7 golle bitir <laughs> diyormuşum. Oğlum ne yapayım ya? Iniesta falan filan benim öyle karakterlerim yok. Karakter diyorum, oyuncularım yok.
Devre arası gelecek. 45 dakika.
Ak ya Barcelona United 1-0 öne geçti. Barcelona United diye bir şey yok. Mbappe'den başlıyoruz. Romario'ya attı. Mbappe Barak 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 Mbappe Mbappe ve Mbappe. Öyle geçelim mi? Çok geçmeyelim. Mbappe Mbappe'den bir gol. Romario. Ben bir defa oyuna başlarken 50 metreden vurdum Rondon'la. Ben Rondon yedekte. Güzel koymuştum bunu. Düşünün ki şu an topu attığım yer var ya. Şu an topu attığım yer var ya. Attım ya. Düşünün oradan da tam buradan vurdum golü. Tam buradan vurdum. Ve 50 metre oluyor.
Ben PES'e başlamayacaktım. Bana başlattırdılar. Bu arada PES'e ben bir yıl falan filan değil. Tam tamına bir ay falan oynuyorum ve kadromu görüyorsunuz. Şanslıyım ya. <laughs> Şanslıyım şanslıyım. Mbappe zaten şimdi ya. Fransa'da birçok oyuncu vardı ve iki tane top açtım. Birincisinde şey çıktı. Yok. Ne çıkmıştı? Söyleyeyim. Ya unuttum. Neyse, bir şey çıkmıştı işte. Şeydi ya, Traore, Traore, Traore ne? Yok lan, Traore yeni Player of the Week'te. Bir şey çıkmıştı. İkincide gördüm Fransa'ya gidiyor ve ben açmadım topu. Benim bir ablam var. Şu an 2 aylık. 2 aylık çocuk açtı topu. Mbappe çıktı. Ve Messi çıkarmayı istiyordum da o zaman çocuk yoktu da. <laughs> Vardı. Player of the Week'ten açabilirdim ama ve diyorlar bu hafta şey gelecek. Haaland. Player of the Week. Tabii 2022 yılında May veya Mart ayında şeyler gidecek. Mor kartlar gidecek ve efsanevi veya ikon karakterler duracak. Hani sıfırdan kadro, dilim dolaşıyor, söyleyemiyorum. Aha. Şeyci. Aubameyang. Hayır. Hayır. Helal Ryan. Görüyorsunuz, Ryan zaten 30 metreden bir defa top tutmuştu ve bunu kral kaleci yaptı. Kral. Gerçekten kral. 30 metre düşünün. Hem de öyle bir şut çekti ki galiba Ronaldo ile vurdu ve düşünün, top yani %100 gol olacaktı. Bunun zıplamaya çok, sıçramaya bayağı çok olduğu için yani düşünün, zıpladı, kalenin ucundan topu eline aldı ve maça başladık ve ondan sonra deli olmuştum ben zaten. Şu anda gördüğünüz gibi 10 metre olabilir şu anda gördüğünüz gibi. 50 metreden vurduğumda al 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 topu al.
50 metre vurduğumda zaten şey oldum ben. Ay, kazanacağız zaten, problem yok orada. Ödül vermeyecek.
Romario, Mbappe, Mbappe, Mbappe diyecektim, Mbappe.
Maalesef. Golü vuramadı Ve maç
Yok. 60. Kroos geldi şu an. Yok. Onların takımına gelmiş Kroos. Kroos almış. Sancho akıllıymış. Sancho bayağı akıllı. Sancho'nun koşmaya iyi. Onun hoşuma gidiyor. Hoşuma gelir. Şum. Alacağım. Bir tane gol yedirdim %100.
%100 dedim de. Çünkü biliyorum, hissediyorum. 15 metreden hayırlı uğurlu olsun. Bak söz yok. 50 metreden vurdum. Prost. 13. Yani topladığımızda 13 yapıyor. O bir tane gol atmış, ben 3 tane, yani yan yana getirdik diye 13. Evet. Ay şimdi videoyu sonlandıracağım. Bir dakika çıksın bu. Oha, üstüm batmış. Kazanıldı. Yes. Yes, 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 yes. Haaland'da top açılımı yaparım. Short videolar falan filan atarım belki. Şu anda çok vaktim olmadığı için okul dersleri falan filan işte. 20 yıl çekiyor onları yaptık. İşte. Güzel bir maç sonucu. Şöyle yükselmede mi? Galiba maç sayısı 5 olacak. Yok. MyClub parası. MyClub paranızı biriktirin. Şey gelecek. Haaland gelecek. Haaland'ın nerede yaşadığını bilmiyorum. Bu hafta pozisyonlara bir bakalım. Lewandowski öndeymiş. Ah. Ve Haaland şu anda takımda değil. Yani bu hafta oyuncular değil. Antrenör sıfırmış. Çünkü 100 binlik antrenör biriktirdim. 100 binlik antrenörünü düşünün. Böyle cümle. Antrenörünü ya işte onu verdim. 5 tane antrenörü 100 bin. Hadi şöyle bir çime basalım. Kullandığımız karakterler. Karakter diyorum ya. Kullandığımız oyuncular. Tiber'a bas. <laughs> 93 Kahr. Kahr. Kahr ne ya? Barak'a basalım hadi. Barak çok iyi. Videoyu şimdi sonlandıracağım. Şöyle basalım hepsi. Küçük seviye gidecek aynen. Belki top açılımı falan filan yaparız sizinle. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye bye.
My baby, my.